Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Utku, namı değer Manayak. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> mod nasıl kurulur bunu göstereceğim size. Her türlü YouTube'dan önce bir modumuzu buluyoruz. Herhangi bir araç modu. Ondan sonra ondaki linke tıklıyoruz. Burada böyle kodlar olacak. Arkadaşlar iki dakika gittim geldim. Nerede kalmış? <laughs> Bunları kopyalıyoruz arkadaşlar. Şöyle direkt kopyalayayım ben. Hemen kopyala diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar kaçıncı araçmış bir ona bakalım. Bu arada ben modlarımı Turkish Fox'dan alıyorum. Modlarımın hepsi Turkish Fox'ın. Of. Murat yüz otuz bir bin dokuz yüz seksen yedi yazmıyor kaçıncı araç oldu maalesef. Hemen o zaman Doğan X'te kalmış. Bunun da videosu gelecek arkadaşlar. Bunda değil. E otuzdadır. Hangi arabada olacak o? Hemen E otuzu buluyoruz arkadaşlar. E otuz, E otuz, E otuz, E otuz, E otuz aldık arkadaşlar. Tofaş Murat yüz otuz bir koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu işlem çok önemli. Boya spreyine tıklıyoruz. Buradan tekrar boya spreyine tıklıyoruz. Katmanlarımızı bir sürü katman koymamız gerekiyor. Böyle katman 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 katman. Mümkün olduğunca koyun işte. yirmi yirmi artıyor zaten. Şöyle şöyle. Heh. altı yüz elli içeri diyoruz. Yapıştırmak. Çıkartmayı onayla. Şimdi göremiyorsunuz ama bu mod kuruldu. Uygula diyoruz. Geri diyoruz. Cama tıklıyoruz. Ne oldu bir anda? Ne oldu bu araba? Arkadaşlar biraz bir şey oldu. Çözdüm çözebileceğim kadar. Şarjım yirmi, tamam yeter. Şimdi arkadaşlar buradan geri geliyoruz YouTube'a. Kodumuza geri gidiyoruz tekrardan. Bu sefer cam kodumuzu alıp cama yapıştıracağız. Cam tıklıyoruz. Bunu full böyle kopyalayın.
Kopyala. Şimdi geliyoruz tekrar oyuna. Buradan şöyle cam, cama tıklıyoruz. İçeri diyoruz. Yapıştırmak, çıkartmayı onayla. seksen dokuz katmana ihtiyacımız varmış. Katman koymayı unuttuk. Tamam. İçeri yapıştırmak, çıkartmayı onayla, uygula. Şimdi arkadaşlar oldu. Oldu. Arka camına ne oldu? Arkadaşlar ben şu modu bir düzeltip geleyim. Arkadaşlar tekrardan aynı işlemleri uyguladım. Aynı şekilde. Araç zaten biraz hatalıymış. Arka camı şurası tam olmamış. Maalesef. Ama onun dışında araç çok güzel duruyor. Şimdi arkadaşlar aracımızı ufaktan yapalım. Hemen süspansiyonlarından ben aracı modifiye edip geleyim. Arkadaşlar ben aracı ufaktan bir modifiye ettim hemen. Şöyle az yakan çok kaçan bir Murat yüz otuz bir oldu. Turkish Foxy'den aldım bu modu da. Arka cam pek olmamış maalesef. Olmasını çok isterdim ama pek olamamış. Siz de bu modu Turkish Foxy YouTube kanalından bulabilirsiniz. İyi vurduk arabayı. Hemen yaptıralım. Arkadaşlar arabayla da bir tur bir, bir yanlamak istiyorum şurada. Parking A'da. Zaten benim için çok basit bu parking A'da yanlamak. Hemen şöyle başlangıç yerine, basit derken ben biraz biraz değil bayağı birkaç aydır çalışıyorum burada yanlama, yanlamaya. O yüzden artık iyice ezberledim pisti. Nerede nasıl bir şey yapacağımı hemen hemen biliyorum. Nerede hangi arabanın nasıl gideceğini de biliyorum arkadaşlar. Önce bende olan bütün modları size tanıtayım. Ondan sonra başka modlar kurar, onları da tanıtırım arkadaşlar. O şekilde yani bende birkaç tane daha mod var.
Turkish Foxy, buradan sana sesleniyorum. Ee, sesleniyorum. Hangi araba? Ee, şey yaparsan çok güzel olur. Hangi arabaydı o ya? Unuttum. Neyse ben onu hatırlayacağım. Şey yapacağım. Hatırlayınca söyleyeceğim ben. Hatırlayın. Ha ha ha. Astra'ydı galiba. Vectra gördüm ben. Turkish Fox'un kanalında. Vectra yok ama bir Vectra güzel olabilir bence. Bir Vectra yaparsan sevinirim. Onun dışında çoğu araba var zaten. Yani bayağı bir araba var. sıfır altı C F yetmiş sekiz aracın plakası. Şimdi hemen şöyle bir atla. Arkadaşlar bu araba mükemmel bir araba. Benim çok hoşuma gitti bu araç. Mod da hoşuma gitti. Zaten ben modu kurduğum arabayı da <laughs> seviyorum. Araba küçücük bir şey ya. Şuradan şöyle yan yana TikTok videolarındaki var ya. Şuradan şöyle yan yan geçiyorlar hani. Şöyle. Ben bu E otuz onu yapabiliyorum ama diğer araçlarla pek yapamıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı ve yorumlarınızı da belirtmeyi unutmayın.